Merhabalar. 365 günün dönüşüm planının ikinci videosundayız. Geçtiğimiz hafta bir video çekmiştik. 365 günün dönüşüm planından bahsetmiştik ve ilk videomuzda bu yıl içerisinde hangi gelişim adımlarını atmalıyız, nelere dikkat etmemiz gerekir ondan bahsetmiştik. 365 günün her günü bizim için gelişim günü, her günü bizim için fırsat aslında, her günü dönüşüm günü. Hayatta bir şeyler elde etmek istiyoruz, bir şeylere ulaşmak istiyoruz, maddi ya da manevi. Bu durduk yere olmayacak. Biz oturduğumuz yerde bize bir şey gelmeyecek. Ama dikkat etmemiz gereken noktalara dikkat ettiğimizde hayatımız da dönüşecek, elde etmek istediklerimiz kolayca bize gelecek. Bu videodaki konulara geçelim. Konulardan bir tanesi sabır konusu. Meyveler sabırla olgunlaşır. Ama insanoğlu çok sabırsız bir varlık. Ancak sabır şu da demek değil. Ben oturayım bir köşede durayım ve işler kendiliğinden olsun. Ya da bir şey oldu, sabırla bekleyeyim, süreç geçsin, iş olana kadar bekleyeyim. Bunların hiçbirisi değil. Ormanlık alanlar ya da doğa bize müthiş bir örnektir. Bakın kış gelir, rüzgar gelir ve fırtına gelir. Kimi ağaçlar yıkılır gider, kimi ağaçlar sabırla direnir ve bekler. Ama beklerken elinden geleni yapar. Dışarıdan dirençli gözükür. Kimisi çünkü fırtınada, kışta yıkılır gider, kimisi yıkılmaz. Direnç gösterir. Direnç göstermesi onun bir yönü. Diğer yönü ise o direnç gösterirken içerideki filizlenmeler her an devam eder. Bahar geldiğinde o filizler bir anda yaprağa döner. Biz şöyle zannediyoruz. Bahar geldi, bütün ağaçlar çiçek açtı. Bütün ağaçların yaprakları yeşerdi. Tam olarak böyle değil aslında. Bahar geldiğinde bir anda çiçek açmaz. Uyanışa 3-4 ay öncesinden geçer ama kışın da uyumaz. O iç benliği devam eder. Bir taraftan soğuğa karşı direnç gösterir, bir taraftan içerideki öz alanı filizlenmeye devam eder. Bahar geldiğinde uyanışa geçer ve dışarıdan uyanır. Direnç yönü ve iç filizlenmek yönü insana büyük bir örnektir aslında. İnsan da başına gelebilecek her şeye karşı dayanabilmeli, sabır gösterebilmeli. İnsana bu güç zaten verilmiş. Bir taraftan dayanıklılık gösterebilmeli, diğer taraftansa Aynı ağaç gibi, bitki gibi iç filizlenmesi devam etmeli. Bunu aktif sabırda diyebiliriz. Yani bir taraftan direnç gösteriyorsun, dayanıklılık gösteriyorsun, bekliyorsun. Diğer taraftan ise o iç direnç alanını devreye sokup filizlenmeye doğru götürüyorsun. İnsanoğlu başına gelebilecek iyi ve güzel şeylere karşı, kötü, olumsuz şeylere karşı direnç gösterirken iç benlik devreye girdiğinde yaşamda denge ve başarıyı yakalamış oluyor. Bakın, insanoğlunun bütün hücreleri onu hayatta tutmak için planlamış ve tasarlanmıştır. Yeter ki biz bu programın ve planın önüne geçmeyelim. Bize düşen gerçekten de başımıza gelebilecek sabır göstermemiz gereken her şeye karşı sabır gösterip ve dayanıklılık gösterebilmek. Bütün mevsimlere karşı. İkincisi, bunu gösterirken iç filizlenmemizi harekete geçirebilmek. Duygu olur, düşünce olur, motivasyon olur, inanç olur, çaba olur, gayret olur. O filizlenmek bir noktaya kadar gelir gelir ve bir noktada ortaya çıkmaya başlar. Dediğim gibi mevsimler, ağaçlar bu konuda bize çok güzel bir örnektir. Ve ikinci konumuza geldik. O da iş ve çalışmak konusu. Yine oduncu bize güzel bir örnek. Bakın, bir oduncu 4 mevsim çalışır. Ama bütün mevsim aynı gayreti göstermez. Örneğin yazın geldiğinde odunları keser ve onları bir köşeye yığar. Depo eder yani. Ama kışın geldiğinde yine çalışmaya devam eder. Bir taraftan odunlarını keser, bir taraftan yaz kadar çalışmaz. Çalı çırpı toplar, daha ince odunları toplar. İnsan da böyledir. Mevsimi ve yeri zamanı geldiğinde o işe gayretini çok verirsin. Ama yeri zamanı geldiğinde de o gayretin daha azını verirsin. Mevsimsel çalışırsın. Yani 4 mevsim aktif olur çalışırsın ama her mevsim aynı güç ve gayreti sarf etmezsin. Ama oduncu bir de odunu sürekli keserken iki şeye dikkat eder. Birincisi, odunu nasıl keseceğini çok iyi bilir. Baltayı zorladığında ya sapını kırar ya baltayı taşa vurur. Baltayı nasıl vuracağını, nasıl indireceğini, odunun neresine vuracağını, nasıl bir güç kuvvet kullanacağını çok iyi bilir. İkincisi de bunu yaparken sabırla yapar. Üçüncüsü de baltasını biler. Baltasını bilemediğinde o oduna saatlerce vurur ama o odunu kesemez. Oduna nasıl vuracağını bilemediğinde baltayı ya taşa vurur, ya baltanın sapını kırar, ya kendi kolunu bacağını kırar. Yine insana müthiş bir örnektir.
Odunumuz bizim işimiz. 4 mevsim boyunca emek vereceğiz ama her mevsim aynı emek gerekmez. Yazın çok emek veririz, odunları toplarız, kışın çalı çırpı toplarız ki o büyük odunları tutuşturalım diye. O büyük odunlar işin temel sistemini aslında kurmaktır. Gelelim onu işlemeye, kesmeye ve yakmaya. Baltacı oduna nasıl vuracağını biliyordu, gücünü nasıl ayarlayacağını. Bu nedir? Yöntemdir. Şimdi biz yola çıkalım ama yöntem bilmeden olmaz. Her şeyin bir yöntemi ve nizamı vardır. Hangi iş? Kişisel gelişim, ruhsal çalışma, psikolojik çalışma ya da hayatımızda gerçekten bir iş alanları. Örneğin kendi ofisiniz, kendi işiniz ya da başka yerde çalışıyorsunuz. Konu maddi manevi ne olursa olsun. Her işin bir nizamı vardır. O nizamı öğrenmemiz lazım. Baltayı nasıl indireceğiz? Nasıl tutacağız? Ne kadar güç kullanacağız? Odunun neresinden vuracağız? Yaptığımız işin nizamını kuralına göre öğrenmek. İkincisi, baltayı bilemesi gerekiyordu. Bilemediğinde nizamı bilse bile, yöntemi bilse bile baltayı oduna sallar durur, sallar durur ama balta kör, kesmez. Baltasını bilemesi lazım. İnsan kendini bilerse, yöntemi bildiğinde her işin üstesinden gelir. Kendini bilemek nedir? Akıl keskinliği, sabır, inanç, ruhsal kuvvet, irade gücü ve sağlam bir zihinsel psikoloji. Buna birkaç madde daha ekleyebilirsiniz ama kendini bilemenin başında motivasyon ve inanç gelir. Bunu bir köşeye yazın. Motive ve inanç akabinde diğer şeyler olduğunda kendini bilemiş oluyorsun. O zaman bir işi yaparken motivasyonla, inançla, aşkla, sevgiyle yapmak ayrı bir şey. Öylesine istemeden yapmak ayrı bir şey. Birisi keskin balta, birisi kör balta. Oduncu örneğinde iş alanına uygulayabilirsiniz. Müthiş bir katkı ve dönüşüm getirir. Ve diğer bir konumuz ses ve sessizlik konusu. Birçoğunuz eminim ki bir mağaraya girmiştir. Dikkat ettiniz mi? Mağarada bir huzur alanı vardır. Bir dinginlik vardır ve kalbinizi duyarsınız. Bakın mağara örneği vardır felsefede. Mağarada rüzgar vardır içinde ama dışarıda değil, akar. Mağarada iç ses vardır ama dışarıda değil, içinde. Mağarada dinginlik vardır ve güç alanı vardır. Bunlar birleşince mağaranın kalbini attırır.
Mağaranın o dış tabakası, toprağı, kayası, taşı dışarıdan gelecek sesi ve rüzgarı içine almaz. Kapısından bir rüzgar girebilir ama onu da kendi içinde tolere eder. Mağaranın kapısı mağaranın kulağıdır. İnsanın kulağı dış sesleri ve dış ortamları açıktır. Kulak iç sesi duyamaz. Kulak incelikleri duyamaz, kaba sesleri duyar. İnsanın ruhu da iç sesleri duyar. İnsanın ruhu ince sesleri duyar. İnce seslerden kalbe gider. Mağaranın kalbi kendi içinde atar çünkü dış seslere kapalıdır ve içinde bir dinginlik vardır. Kulaklarımız dış seslerden alıyor, dış sesleri açık, dış sesleri alıyor ama ruhumuz iç sesleri alıyor. Aşırı kulak odaklı olduğumuzda ya da dış odaklı olduğumuzda kalbimize, iç sesimize, ince seslere inemiyoruz. Artı mağaranın içi sessizlik bütün seslerin birleşim alanıdır. Sessizlik aslında en güçlü ses alanıdır. Neden? Her şeyin birleşip sessizce bir ve bütün olduğu yankılandığı bir alandır çünkü. Kulaklar dış sesleri alır ve biz hep dış ses odaklı oluruz. Üst zihin de çok fazla konuşur. Yani zihinsel alanımız, frontal korteks çok ses yapar, gürültü yapar. İnce sesler ve sessizlik alanının gücü, dinginlik alanı kaybolur. Ruhumuzun sesini duyabilmemiz için, iç sesimizi duyabilmemiz için evet sessizlik alanına çekilmemiz lazım. Mağaranın dış tabakaları nasıl ki dışarıdan gelen rüzgarı ve sesi önlüyorsa, dışarıdan gelebilecek seslere karşı bir perdemiz olabilmeli. Her sese kulak asmayalım. Her duyduğumuzu kendi içimize almayalım. Alsak bile iç alanımıza yönelebilmeliyiz. İçteki bir sessizlik alanı oluşturabilmeliyiz. Hiçbir şey yapamıyorsanız bile gidin bir sessiz yere ve gökyüzünü izleyin. Gökyüzüne dalın, iç ses ortaya çıkacak. Ya da elinizi koyun göğsünüze, başınızı aşağı doğru eğin. Bekleyin bu şekilde. Burası zaten göğüs kafesi, duygu alanı. Bekleyin bu şekilde. 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika. Buradaki o açıklık ortaya çıkacak. Açıklık ne? Güç alanının birleşimi noktası. Meditasyonlarda da bu vardır ya. Meditasyon sessizliktir, öyle değil mi? Ama dışarıya karşı bir sessizlik, içeriye karşı bir ses alanının birleşim noktası.
Tekrarlıyorum, kulak dış sesleri duyar, kaba sesleri duyar, ince sesleri ancak için ve ruhun duyar. Kulak aldıklarını içeri verirse iç seslerin baskılanır. Halbuki mutlaka her gün iç sesimize, göğüs kafesimize odaklanabilmeliyiz. Kendi içimize dönüp içimizdeki o ses alanını görebilmeliyiz. Asıl ses dışarıdan değil, içeriden gelir. Dışarıdaki ses seni yanıltır, falsolu, defolu olabilir ama içerideki ses hakikatten gelir ve seni yanıltmaz. Dışarıdaki ses kabadır, içerideki ses incedir. Ama içine dönebilmek için de kendine mutlaka vakit ayırabilmelisin. Sessizliğin gücünü keşfedebildiğinde oradaki güç alanlarından ilerleme, yükselmeye başlayacaksın. Ve dikkat ettiniz mi? Genelde dualar, ilahi çalışmalar, namazlar, rabıtalar sessizlik ortamında yapılır. Neden? Çünkü dışarıdaki sese mağara gibi duvar örmezsen içerideki kalp alanını, ruh alanını, güç alanını ortaya çıkaramazsın. O yüzden dualar, zikirler, rabıtalar en sessiz ortamda yapılır. Bütün ilahi çalışmalar en sessiz ortamda yapılır ki o iç alanının, o güç alanının sesi ve yetki alanı ortaya çıkabilsin. Ve geldik üçüncü maddemize. Ortaya çıkma hali ya da ortaya çıkma döngüsü diyebiliriz. Yaşamda her an, her zaman bir şeyler ortaya çıkar. Yaşamda kıpırtısızlık diye bir şey yoktur. Hep bir hareket vardır. Hep bir döngü vardır. İki açıdan ele alabiliriz. Birincisi rüzgar ve fırtına örnek verelim. Rüzgar ve fırtına bir gelir, bir şeyleri savurur ve götürür. Bir şeyler gider ama bir şeylere yer açar çünkü. Yer açmak için bir şeyler gider. Hani Mevlana diyor ya, bir kapı kapanır başka kapı açılması için. Bir bina yıkılır yeni bina yıkılması için. Bir insan ölür başka insan gelmesi için. Bir bitki kurur gider başka birisi gelmesi için. Yani fırtına bir şeyleri götürür ama bir şeylere yer açar. Yaşamda bu olma döngüsü, ortaya çıkma hali her an devam eder, bizim yaşamımızda da devam eder. Her an bir şeyler gider. Bırakın gitsin. Biz ne yapıyoruz? Gidenle gidiyoruz. Gideni takıntı yapıp gitmemesine zorlayıp blokaj yapıyoruz. Blokaj nedir? Blokaj direnmekten başka bir şey değildir. Blokajın tersi tevekküldür. Tevekkül olduğunda, akışa bıraktığında hiçbir blokaj gerçekleşmez. Ortaya çıkacak bir alan bulamaz. Bir şeyler gider, bırakalım gitsin, bu yaşamın doğası. Giderse gitsin.
Oradan almamız gereken dersi elbette alırız. Rüzgar götürsün bırakalım. Bir şeylere yer açılsın. Direnmeyelim ki blokaja dönmesin. Olanda hayır vardır. İbnül Arabi'nin cümlesidir. Olanda hayır vardır. Gelen gelir, olan olur. Olanda hayır vardır bakışıyla bakarsak ne psikolojimiz bozulur, ne motivasyonumuz gider, ne de duyguya dönüp bizi hasta eder. Olanda hayır vardır. Yazalım bu cümleyi, asalım hatta bir köşe ve her gün gözümüz görsün. Götürsün rüzgarlar bir şeyleri de bir şeylere yol açılsın, essin rüzgar yolumuzu temizlesin. Diğeri ise yaşamda bir kıpırtısızlık hali asla yoktur. Hep bir hareket vardır. Çünkü harekette bereket vardır. Harekette filizlenme vardır. Bütün bitkiler hareketle beraber filizlenir. Dikkat edin, kaderini gerçekleştirir. Bu yaşamda insan da, hayvan da, bitki de kaderini gerçekleştirir. Ama senin kaderin de durduk yere gerçekleşmez. Kaderin senin alanına inip oluşmasına kaza denir. Yani kaderin gerçeğe dönmesine kaza denir. Bitkiler hareketle beraber kaderine koşar ve oradan kendi kazasına döner. Bir filiz ortaya çıkar, büyür büyür ağaca ve meyveye döner. Ama bir anda mı olur? Bizim hayatımızda olgunlaşma yasası vardır. Örneğin merdiveni bir anda çıkamazsın. Birinci basamağa gelirsin. İkinci basamağa gelirsin. Üçüncü basamağa gelirsin. Ama her bir basamakta emek harcarsın. Adım adım çıkarsın. Her bir basamakta daha yükseğe doğru çıkarsın. Nefesini kullanırsın. Ayaklarını, bacaklarını kullanırsın. Enerjini kullanırsın. Dikkat edin. Bir bitki filizde durduğunda kendi kaderini gerçekleştirmeye doğru yola çıkar. Ama bunu yaparken mutlaka beslenir, öyle değil mi? Onun suyu olmazsa, güneşi olmazsa, sıcağı olmazsa, aldığı bir vitamin olmazsa kendi kaderini gerçekleştirebilir mi? Bakın, akılsız diye bir bitki diyoruz. Evrende bir şuur hali vardır. Her bitkinin bir planı ve programı vardır. Hepsi kuansal kökenli zaten varlıklardır ve kendi kaderine doğru hareketli eylemde bulunurlar. İnsanoğlu da öyle değil mi? <clears throat> Bir iş benim kaderimse, bu yaşam benim kaderimse, onun gerçekleşmesi için ona doğru yola çıkarım. Bu bir. Filiz, filizlenme dururken yola çıkar. İki, o yolda beslenir. Güneşini alır, suyunu alır, havasını alır. Peki sen neyden besleniyorsun? Her gün mideni beslediğin gibi ruhunu beslemelisin, güneşini almalısın, psikolojini beslemelisin, inançtan beslenmelisin. Yani Araştırmanla, okumalarınla, dualarınla ne derseniz deyin. Güneşinizi, vitamininizi, suyunuzu, havanızı alabilmelisiniz ki o bitki gibi kendi kaderinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ortaya çıkma hali bir anda olmaz. Belli bir süreç içerisinde bizimle beraber olur ve bizimle beraber ortaya çıkar. Evet, bu haftaki videomuzun da sonuna geldik ve bu haftaki konuları sizlere sunmaya çalıştım. Her bir konu kendi içerisinde çok detaylı, her bir konunun detayları var ama bizim için öz halleri daha çok önemli. Çünkü bir konuyu ne kadar detaylı bilmek değil de hayata katabilmek önemli. O yüzden konuların özlerini sunmaya çalışıyorum ki hayatımıza katabilelim. Hayatımıza katabildiklerimiz bize dönüşüm getirecek ve onlardan fayda görebileceğiz. Bildiklerimizden değil. Bu videoları paylaşın, kaydedin ve lütfen takip edin. Hep beraber iyiye ve güzele doğru evrilelim, dönüşelim. En iyi şekilde faydanız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.